Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle beraber
Tab.
tabakta ne var challenge yapacağız. Gözümüzü bağlayacağız bundan.
Hayır.
Sonra tabağa bir şeyler koyacağız. Onu tahmin etmeye çalışacağız.
Hayır.
Ne konuşamayayım ya bugün.
Kuru yiyecek, muru yiyecek bana.
Evet, meyve sebzeler falan koyacağız. Evet, şimdi Tolga'yla başlayacağız. Evet, şu an hazırlıyoruz. Bakın arkadaşlar burada. Bakın.
Sonra.
Tolga evet.
Evet, şu anda bekliyorum arkadaşlar.
Önüne geldi tabak. Geldi.
Geldi mi?
Kesin bir...
Ceviz bu ya.
Ya arkadaşlar çok zor bir şey sanki ya.
Gözüm kapatınca konuşamamasım geldi bir an.
Evet arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, görmüyor sana.
Mal gibi bağlandık.
Şöyle hareket çekiyor.
Hareket bile çekme bak.
Konuşsana oğlum.
Korkayım ben.
Konuşsana. Bir de bana dedi. Göz kapanınca insan bir şey oluyor. Ya tövbeler olsun ya. İyi. <laughs>
Dın dın. Çok zor ya. Çok zor bilmesi.
Ne?
Ya bu ne ya? Ha, üçgen peynir mi bu?
Allah Allah. Bildi hemen. Tamam.
Evet arkadaşlar, sıra Tolga'da. Şu an Tolga'nın şeyini hazırlıyoruz. Tabağına bakalım bilecek mi?
Ödünle.
Zor olsun biraz.
İki zor kolay değil. Zor olduğu için kolay, bana da kolay olduğu için Abidin'e de kolay olmuş.
<laughs> Evet, rejimiz hazırlıyor.
<laughs> Ya. Acın al bebek koysam.
Olmaz.
Olsun ya. Video geçiyordun ya.
Oradan bul bir şey.
Allah.
Evet arkadaşlar, şu anda seçiyoruz.
Saçıyoruz.
Geldi.
Sos da koyabilirsin bari.
Aa, tadına bakmak yok. Okşalarak bileceğim. Biraz elini çek biraz kameraya doğru.
Oğlum ben bunun ismini unuttum.
Ha.
Oğlum ben bunun ismini unuttum ya.
Bana ne kardeş?
Taze fasulye mi?
Evet.
Evet arkadaşlar. Beyin bedava. Yarışmacımız Yaşar hazırlanıyor. Konuşsana oğlum.
Evet arkadaşlar.
Arkadaşlar geçen şey oruç sandım. MasterChef'te yaptıydı bir kızım biri.
Ne alaka birader ya. Çek şu psikoloğu.
Şey yaptıydı o kızın adı ne? Söylemedim.
Ne bakayım?
Hani koydu mu?
Yo. <laughs> Ya. Salak
<laughs> Allah Allah.
Sen ne?
Maydanoz değil mi? Bu sabahtan beri gözümün önünde duruyor.
<laughs>
Evet, maydanoz. Allah Allah.
Geç yarışmacı.
Ne yapabilirim?
Yarışmacımız Yaşar böyle yaptı işte. Bu ne oğlum? Keko gibi. Bebek şey gibi.
Evet, Tolga'yı bağladık.
Hile katayım mı yarış?
Sıçarım ağzına. İki tane mi? Evet, onu. <laughs> Siz görmüyorsunuz ama şimdi göreceksiniz arkadaşlar.
Bu üçüncü oldu değil mi?
Bilmiyorum.
Evet, beşinci de bitiririz. O yok ki bir şey. Buna.
Dur bakalım.
Limon.
Hayır.
Oğlum böyle bir yemek yok evde.
Var.
Portakal mı? Bu ne?
Limon değil.
Limon.
Limon limon tamam. Haha, nasıl kandırdım sabah.
Ayıp.
<gasps> Evet.
Düşmedi. İki tane şey daha kaldı abi senin bu.
Daha demin nasıl kandırdım?
Oğlum limon.
Gördüğüm şey değildir inşallah. Nerede lan tabak?
Aa, ben aldı.
Ha.
Al.
Buz mu lan bu? Buz değil.
Buz mu lan bu? Buz olsa neden poşette olur ki?
Onu ben bileyim. Tolga da bilmiyor.
Ben bilmem ama. Bunu bu ancak.
Kıyma mı bu?
Et türü değil.
Elim dondu ya. Şey bu ya, donmuş sebze mi?
Sebze de adı ne?
Ben bilmem.
Ama yaklaştı Tolga'ya.
Aa,
Ne ki bu?
Söyleyeyim.
Bak.
donmuş sebze bu.
Yoğurtlaması oluyor.
Bu ne lan?
Yoğurtlama.
Burada sıcak bir şey var.
Tolga'nın elinde.
Şey bu ya, biber.
Hı-hı.
Kırmızı biber.
Bilemedim.
Bilemedi arkadaşlar.
Nasıl ya?
Bilemedi arkadaşlar.
Açsın gözünü baksın.
Hile burada. Temizlikmiş arkadaşlar.
Semizotu var ya. Ha.
Temiz atıyormuş. Dur teyzeniz öğretti.
Lan sen ne konuşuyorsun?
Aklıma oldu.
Konuşmuydun Esra. Tolga'yı bağlamadık. Elim dondu ya.
Olabilir öyle bir şey.
Ayıdım.
Nasıl öyle? Dur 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 dur. Neydi o kadın böyle yaptı. Neydi o şarkı? Siz seviyoruz dedim arkadaşlar.
Tamam.
Ben korkuyorum. Allah'ım yarabbim, aynı şeyim bu ya.
Hı-hı. Aynı şey mi olur?
Mah. Yapma tabak gibi.
Poşetini yırt.
Daha deminkinin poşeti yırtılmadı mı?
Onun poşeti zaten düzgün değil.
Kokuyor mu? Ya çık.
Koklamak yok.
Koklasın bir şey bilemez ki.
Çok basit. Ben bunu yediydim bir kere.
Sen onu yemeyin herhalde.
Barbunya.
Açma açma. Açma ya, ben açmadım.
Ama bana da açsaydı kardeş.
İpucu vereyim mi? İpucu.
Dur bir dakika abi.
Bağlı ki o salak. Vereyim mi ipucu?
Ve
Köyde yetiştirirdik.
domates, biber,
Domates, biber, patlıcan değil.
başka yiyecek gelmiyor. Barbunya,
Barbunya mı yetiştirirdik biz?
taze fasulye,
Yaklaştım biraz. Onlara benziyor.
Bahçeye dikil.
kuru fasulye,
Kuru fasulye dikili mi Tolga?
ne?
Dikili de biz mi dikili?
Patates.
Bak bilirsin sen bunu.
Abi ben biliyorum bunu, kokladım.
B ile başlıyor.
Çiçek, böcek,
B ile başlıyor.
barbunya.
Aa, ona yak.
Yani bilemedim vallahi.
Kaç sefer bağırdım.
Baksa bile bilemez ki gerizekalı.
Ne bunun adı?
Bilemezsin o zaman.
Bamya.
Ne yapayım aklıma?
Ayıptır ya.
Öbür şeyleri biliriz çünkü.
Tamam.
Abi şunu götürün ya.
Abidine zor yaptım, sana da zor yaptım.
Biz açar biliyoruz. Bunu Abidin bilmezse berabereyiz.
Kaç kaç? İkimiz de bilemedik herhalde. Donmuş şeyleri.
Donmuş şey sen bilmedin değil mi?
Donmuş şey bilmek imkansız bu arada.
Oha tamam ikimiz eşitiz.
Uykum geldi ya.
Üçte bilmedim ben dörtte bildim. Üçte bilmedim. Aman iyi. Ne basit bir şey bu ya. Kokusundan gel anlar.
Bu kurutulmuş bir şey. Değil mi?
Evet.
Hmm.
Koklamayacağım, hadi bakayım. Nane mi desem, çay mı desem? Tuza da benziyor ama o zaman kurutulmuş dedin değil mi? Ya %100 Rize çayı. Çay ya.
Tamam çay Rize çay dediğin için ayrı.
Allah Allah. Çay nereden geliyor birader? Çin'den mi geliyor?
Çaykur değil bu. Lan sen sesi yok. Ölme eşeğim ölme. Benim son kaldı arkadaşlar. Abi
Benim. Bitti mi?
senin de var bir daha.
11 dakika olmuş lan.
Evet geldi.
Buyur birader.
Tövbe tövbe. Abi bunu bilmekte ne var? Her gün yiyik.
Ne?
Patates. Patates oğlum git.
Hayır.
Yalan bari konuşma. Patates bu.
Patates değil.
Abidin yalan konuşma.
Patates değil.
Herkes görüyor şu an bunu.
Patates değil değil mi arkadaşlar? Bak evet sesleri duydum. Bak.
Açarım bakın daha patates bu.
Açıp göstereyim mi?
Oğlum bak doğru konuş, patates bu. Abidin. Soğan. Patlıcan.
Evet. Patlıcan gerçek.
Allah Allah, patates işte.
<laughs> Bildin tamam.
Sıcak sıcak patates.
Kim kazandı?
Daha senin de var.
Allah Allah, ne bitmedik yarışmaymış bu ya. Evet hadi sıra bende.
Sıcak sıcak patates.
Nasıl kandırayım ya?
Abidin gözünü kapatın.
Hileci miyim dedim. Saat kaç oldu bu arada? Saatimiz var mı? Yok. Bundan hava alamayayım ya. Bak 5 dakikada bileceğim. Neydi bu ya? Bana tanıdık geliyor bir yerden ama. Sakız. Hayır tabii ki de. Bu neydi ya? Pilava mı katılıydı bu? Ya çöşme neden açıyor? Şey bu ya, ismini bak unuttum ya. Şeydi bu, pilava katılıyor değil mi? Tolga. Şey bu ya, bulyon mu neydi? Bulyon mu?
Evet dedi arkadan rejiden.
Ay pilav koktu.
Çekilin bak.
Tamamdır.
İndir maskeni.
Açıver.
Berabere kaldığımız için bir daha atıyoruz arkadaşlar.
Berabere mi kaldı?
Evet.
Son el o zaman.
Burada da kazanan olmazsa beraber.
İnşallah kaybeder.
Rejiden dediler devam edelim. Tabii. Bir şey geldi bana.
Ya reklam mı yapıyor? Çıkarsan?
Nedir arkadaşım? Abi bu nedir?
Hadi bakayım. Açmak yok. Ya ne yapıyorsun ya?
Çikolata.
Hayır. Yapma.
Çikolata işte.
Ya ne açıyorsun?
Tamam bir daha.
Ne yapıyorsun oğlum?
Reklam yaptık arkadaşlar.
Yürü oğlum dişini.
Dişim acıdı daha.
Yo ben söktürdüm kapını. Tamam sıra bende değil mi Soner?
Aa düşüyor.
Diş acıdı sana. Sıcak sıcak orada diyor. Video kaç dakika oldu lan?
Oh.
Acıdı mı?
Gözümüz kapalı kendimizi merak ediyoruz arkadaşlar. Videoda. Mal mıyız? Salak mıyız?
Doğrayayım ya.
Ses çıkartma.
Ses çıkarım.
Rejidekinden ses çıkarma. <laughs> Bir kişi var burada. Tövbeler olsun yarabbim. Bu nedir ya?
Ne ki? Şey bu ya. Bu ne birader? Bana hep sorular geliyor yeter.
Ay. Oğlumun işareti nasıl böyle mi?
Ne bu ya? Ceviz mi?
Ha, ceviz aynı iki kere böyle.
Ceviz bu oğlum.
Ha bu.
Hayır.
Hayır.
Şey bu ya.
Taş mı? <laughs> Ben de baktım bak.
Ne ağzını alayım?
Ekşi yüz.
Aa, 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 aa.
Biliyordum ki tuz bu. Şey tuzu, limon tuzu mu?
Evet.
Değil mi?
Ben açalım.
Aa!
Limon tuzu oğlum bu.
Limon tozu bu mu?
Limon tuzu değil mi bu?
Evet.
Oğlum ben bunu limon tozu değil sandım ya.
Ne sandın sen?
Ben bunu bilmiyorum, limon tozu diye bir şey mi var?
Tamam limon tuzu dedim, annem tamam dedi.
Öğrenmiş olduk.
Çek.
Öğrenmiş olduk yani.
Ver bir ver getir. Hadi tek atalım.
Tek lokma canım.
Yesek olur mu bunu?
Ekşi yiyebilirsin.
Hadi atalım mı ağzımıza birer tane?
Hayır, bitir bitir.
Hadi hadi hadi.
Tolga yiyemez.
Ben bilmem.
Atacın erkek gibi hadi.
Cezaya bunu da koyabiliriz.
Cezaya evet al. Al hadi bir kere deneyelim.
Ben yemeyeceğim. 2010-2011 oldu, hadi bitirelim. 2020 hadi.
Yani ekşi yüzde bundan katıyorlar.
He.
Aa, ekşi yüzün üstündeki toz bu. Bak. İyice tut bak.
Evet. Ya.
Evet arkadaşlar bu videomuz bu kadardı. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere.
Burada görüşmek üzere. Belki.
Kanala abone olmayı ve videolara like atmayı unutmayın.